Stray Kids grubunun üyesi Felix bugün erken saatlerde gerçekleştirdiği Instagram canlı yayını sırasında yanlışlıkla bir Coca-Cola şişesini göstermesi üzerine tartışmaların odağında yer aldı. Coca-Cola'nın İsrail-Filistin çatışmasına dahil olduğu iddiaları nedeniyle bu olay sosyal medya ve hayranlar arasında hızlı bir şekilde tartışmaya konu oldu, markanın boykot edilmesi yönünde çağrılara sebep oldu. Felix'in canlı yayın sırasında Coca-Cola şişesinden su içtiğini gören izleyiciler markanın devam eden çatışma sırasında desteklenmemesi gerektiğini belirterek hemen yorum yapmaya başladılar. Tepkiler hızla arttı ve özellikle çatışmalar ve ilgili markaları desteklemenin sonuçlarına duyarlı olan hayranlar hayal kırıklıklarını dile getirdi. Felix canlı yayın sırasında yorumlarda ve sosyal medyadaki tepkileri fark edince konuyu derhal ele aldı. Seansın sonlarına doğru kimseyi incitmek gibi bir niyeti olmadığını belirterek özür diledi ve böyle bir durumun tekrar yaşanmayacağını taahhüt etti. Hayranları Felix'in hızlı yanıtını ve özür dilemesini olumlu karşıladı ve konuya gösterdiği duyarlılık için takdirlerini ifade etti. Stray Kids'in menajerlik şirketi J Y P Entertainment'ın henüz bir açıklama yapmadan Felix'in bu kadar hızlı özür dilemesi sektörde nadir görülen bir durum olarak kaydedildi. Birçok hayran Felix'in derhal özür dilemesinin sektördeki benzer tartışmalara karışan diğer idoller için bir standart oluşturacağını umuyorlar. Bunun yanı sıra Stray Kids dördüncü nesil Kpop grupları arasında en ünlülerden biri olarak kabul ediliyor. Her üyesi geniş ve yaratıcı diskografileriyle kendine özgü bir isim yaptı. Üyeler arasında eşit derece popülerlik söz konusu olmakla birlikte Felix son zamanlarda uluslararası alanda dikkatleri üzerine çekiyor. Sayısız dergi çekimi yapmanın yanı sıra yakın zamanda ünlü lüks marka Louis Vuitton için moda pistinde yürüme şansını elde etti. on altı Mart iki bin yirmi dört tarihinde Felix J Y P Entertainment şirketinin en çok takip edilen sanatçısı oldu. Instagram'a katılımının üzerinden geçen yedi ay içerisinde on dört nokta altı milyon takipçiye ulaşarak en hızlı büyüyen dördüncü nesil idol unvanını kazandı. Felix bu süreçte Momo'yu iki kat farkla geçerek şirketteki en çok takip edilen idol oldu. Sadece bu da değil, son birkaç gün içerisinde Instagram'da yüz altmış altı bin yeni takipçi kazandı ve en çok takip edilen Kpop idolü oldu. J Y P Entertainment'ın bünyesindeki ünlüler arasında böyle bir başarıya ulaşması yirmi üç yaşındaki erkek idol için önemli bir olay. Stray Kids üyesi Hyunjin ise B T S üyelerini başarıyla geride bıraktı ve dikkatleri üzerine çekti. Rankfy'ye göre bireysel erkek grupları arasında Hyunjin'in birinci sırada yer aldığı belirtiliyor. Bu sıralama Summing Keyword, Search Volume ve Google Trend Index gibi faktörlerle hesaplanıyor ve cinsiyetle yaşa göre tercih analizine dayanıyor. Rankify sıralamasında birinci sıraya yerleşen Hyunjin'in ardından B T S üyeleri ve diğer erkek idol grupları geliyor. Hyunjin yüzde on yedi erkek ve yüzde seksen üç kadın beğenisiyle popülerliğini kanıtladı. Bu durum Hyunjin'in ve Jimin'in puan endekslerindeki dikkat çekici farkla Hyunjin'in popülerliğinin bir göstergesi olarak öne çıkıyor. Sizler de daha fazla Stray Kids videosu istiyorsanız lütfen kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.